Her şey yolunda mı Furkan? Bir aksaklık var mı?
Otelde hiçbir sıkıntı yok beyim.
Kız çalışıyor mu?
Melia mı? He, çalışıyor. Ama istersen kovalım.
Kov mu dedim. Çalışsın.
Yalnız holdingdeki başıboşluktan birkaç vukuat olmuş. Zimmetine para geçirmiş birileri.
Serhat nerede? Serhat'ın haberi var mı bundan?
Demirkanların malından mülkünden elini çekmiş ya, ilgilenmiyormuş.
Bu zimmetine para geçirenleri bulun. Birer parmaklarını kırın. Sonra şirketteki herkese duyurun. İbreti alem olsun.
Emrin olur. Yalnız bu Serhat Bey'le ilgili bilmen gereken bir şey daha var. Serhat, Özgüç Holding'de çalışmaya başlamış.
Senin ne dediğini kulağın duyuyor mu? Ana. Hoş geldin ana.
Hiç hoş gelmedim. Bana yardım etmen lazım Abbas. Serhat ayrı dert. Sühan'dan ayrı dert. Benim bu aileyi çekip çevirmem lazım oğlum.
Ha, benden medet umduğuna göre çaresiz kaldın demektir.
Neymiş bu kadar önemli şey?
Ben özür dilemek istiyorum dün olanlar için. Serhat lütfen dinle.
Benim seni dinleyecek bir şeyim yok.
Bak biliyorum çok saçmaydı lütfen. Ben niye yaptım gerçekten bilmiyorum. Ya ne ümit ettim ki? İnsan kendini bile bile niye böyle bir duruma düşürür değil mi? Ama kabullenmek çok zormuş. Sevilmediğini, sevilmeyeceğini, bir zamanlar kanmış olduğunu
Ben seni kandırmadım Deniz.
biliyorum. Ama ümit çok zehirli bir şey. İnsanın içine bir kere düştü mü?
Işık nasıl?
Gayet iyi.
Senin yanında iyi olacaktır zaten, şüphem yok. Onu görmeme izin vereceksin değil mi?
Deniz, ben Işık'ı senden koparmıyorum. Ne olursa olsun sen onun annesisin. Bu gerçek hiçbir zaman değişmez. Ama ben seninle hiçbir zaman birlikte olmayacağım. Sen de bunu anla.
Biliyorum.
E tamam, söyleyecek başka bir şeyin de yoksa.
Var, ben çok önemli bir şey söyleyecektim aslında sana. Bak, ben kimseye kötülük etmek istemiyorum. Kimsenin işine karışmak da. Sonuçta herkes için bir yabancıyım.
Uzatacak mısın daha?
Dün konağa Hamit geldi.
Biliyorum. Bu muydu yani?
E, herkes çok korktu. Ben de tabii. Yani orada bir arbede çıksaydı, Hamit tek başına gelmemiş olsaydı, yanında adamları olsaydı, konağa girselerdi ne yapardık bilmiyorum. Azimet Hanım delirdi tabii. Yani tutturdu başımızda bir erkek yok diye Latif'i konuşmaya gönderdi. Olay bittikten sonra da sakinleşmedi bir türlü. Dımdızlak ortada kaldık diye öyle bir kafaya taktı ki. Senden de umudu kesti tabii. O yüzden bugün gidip amcanla konuşacak.
Amcamla mı?
Ne de olsa demir kandır. Elimde tek kalan o. Denize düşen yılana sarılır dedi.
Amcamla konuşup ne yapacak ya?
Eve getirecek.
Hanımım,
Söyle Cemil.
seni konağa ben bırakayım.
Yok, lüzum yok.
Söyleyeceklerim de var.
Dur hele. Söyle Deniz. Aferin. Aferin sana. Geldi demek. Tamam. Görüşürüz. Ne söyleyecektin?
Şu Abbas Bey'i mi vuran? Bence Abbas Bey kim olduğunu biliyor.
Kimmiş?
Söylese söylemiyor. Bana kalırsa birini koruyor.
Nereden çıkardın bunu?
Dün laf arasında keşke o beceriksiz herif beni kalbimden vursaydı dedi. Sordum söylemedi.
Sağ ol. Sağ ol çocuğum.
Hanımım, Abbas Bey bunu gelip size söylediğimi bilmesin.
Merak etme.
Sonuçta bir tek anası var dedim. Bilmek hakkınız.
Sağ ol çocuğum. Sağ ol.
Babaanne!
Serhat.
Duyduklarım doğru mu?
Hayırdır oğlum? Sen bu eve uğramam, adımımı bile atmam diyordun hani?
Babaanne duyduklarım doğru mu? Abbas'a mı gittin sen?
Sen bana başka çare mi bıraktın? Şimdi karşıma geçip hesap soruyorsun bana.
Babaanne yapma. Yapma. Bak bu adamın yaptıklarını unutma. Buraya geldiğinde neler yapacağını sen de çok iyi biliyorsun.
Oğlum, ben bu evin erkeklerini ömrüm boyunca çekip çevirdim. Baba evinde babama hizmet ettim, kocama hizmet ettim, oğullarıma hizmet ettim. Bir gün bile şikayet etmedim, baş kaldırmadım. Çünkü onlar beni kolladılar, korudular. Çünkü gelenek görenek böyleydi. Böyle de olacak. Eğer sen istemezsen bu evin başına kimin geçeceğine de sen karışamazsın. Ben ailemin erkeklerine hizmet ettim ama başımda kimin duracağına da hep ben karar verdim. Hep ben.
Babaanne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.